Evet, işte başlıyoruz. Merhaba sayın seyirciler, ben Joker. Tehlikeli yarışta final yarışlarını yapıyoruz. on dördüncü yarıştayız. Bugün yarışı ben sunacağım. Ee, önce ben başladım. Hayır. Evet, önce kendi yarışımı sunuyorum ama daha başlar başlamaz tokatı yedik pervaneden. Aha, arabada ayvayı yemiş. Dönmüyor arkada tekerlerden biri. Bak, düz git, düz git. Şöyle şöyle. Ah. Tabii tekerin biri dönmeyince arabayı da düz süremiyoruz. Şuradan atlarsam var ya, yarışı belki de tamamlarım ha? Ne dersiniz? Nasıl gidiyorsun ya? Pervane gibi dönerek gidiyoruz ve girdik. Oh, nasıl girdim ya? <laughs> Evet arkadaşlar, yamuk yumuk da olsa gitmeye devam ediyoruz. Bugün bir puan da alsam yeter benim için. Zaten hoppa! Araba bu hale gelmişken üç puan alabileceğimi zannetmiyorum. Buraya kadar gelmeyi başarmam bile bir mucize. Evet, şu tekeri de geçtik mi? Ondan sonrasında roketle moketle halletmeye çalışacağız. Evet, atlıyoruz. Ah, yine dönerek gidiyorum. Ya bari tekere doğru git. Oo, yüz bin tane tank var ya orada. Of of. Yüz bini de mi patlar kardeşim? Sanki atom bombası gibi patladı ha. Aa, başım döndü. Ah, ah, evet, şimdi yerime geçeyim de yarışı sunmaya devam edeyim.
Arabamın rengi harika olmuş. Tam istediğim gibi. Bu araba ufacık tefecik ama efsane bir araba. Porsche dokuz yüz on bir. Yarışı da kazanırsam daha efsane olacak. on puanda takılı kaldım. Son yarışta Abuzi kazanınca liderliği ele geçirdi. Venom da uzun zamandır puan alamıyor ama... Ay hayır hayır. Ne oldu? Hayır olamaz. Olamaz dostum, bu kadar erken beklemiyordum. Araba soldan bir darbe yedi ve durumu çok kötü. Hem de çok kötü. Tekerler sürtüyor ve kontrol etmekte zorlanıyorum. Bir patlama sesi duydum. Teker mi patladı acaba? Evet evet, bu sesi biliyorum. Jant yere sürtüyor. Umudum yok ama işte beklediğim gibi oraya erişemedik.
İşte geldim. Aha, biri denize uçuyor. Kim o? Örümcek Adam. Geçmiş olsun örümcek adam. Tabii suyun içinde duyamaz. Evet, sıradaki yarışmacıya geçelim.
Şimdi öncelikle bugün hangi arabalarla yarışıyoruz? on dördüncü yarışı yaptığımıza göre Porsche'lerle yarışıyoruz. Bir dahaki yarışta McLaren'larla olacak. Ee, fark ettiyseniz e, her geçen gün daha süper, daha hızlı, daha pahalı, daha süper arabalarla yarışıyoruz. Evet, şu anki yarışmacı da Örümcek Bebek Porsche dokuz yüz on bir ile yarışıyor. Puanları da göstereyim size. Birinci sırada Abuzi var, birinciliği kaptı. İkinci sırada Venom. Üçüncü sırada da Örümcek Bebek'le Örümcek Adam var. Kara Kedi ile ben de dokuz puanla sonuncu sıradayız. Kedi dediğime bakmayın. Koca kedilerden, panter yani. Aha aha aha. Araba haşat oldu, haşat. Örümcek Bebek, ayvayı yedin. Bu yarış bitmez araba bu haldeyken.
Arabaya pek bir şey olmadı da ben neden o deliklere giremiyorum anlamıyorum. Üstüne çıkıyorum ben üstüne çıkmak istemiyorum.
Araba çok hızlı çünkü. Hadi şu tekerden atla, sana koca bir aferin diyeceğim.
Benim için tekerlerden atlamak çok güzel. Hangisinden geçeyim?
İstediğinden geç.
Gördün mü en tepedekinden geçtim işte. Çok güzel yarışıyorum değil mi?
Güzel yarışmak önemli değil. Önemli olan yarışı tamamlayıp puan almak.
Doğru diyorsun Joker Palyaçosu. Şaşırdım senin doğru bir şey söylemene.
Ne demek şaşırdın? Ben yanlış bir şeyler mi söylüyorum ki? Aha aha ayva yedin. Hadi bir şey olmadı. Aha! İşte şimdi ayva yedin. <laughs>
Burada çok pervane var. Ay hepsi de uyuyor. Buradan geçmek ay çok zor. Nasıl geçeceğim? Arabada yavaş yavaş kapıları falan söküldü. Şöyle dikkatli bir şekilde heh, geçtim.
Nasıl geçti ya? Araba, araba hızlı gitmiyor örümcek bebek, ayva yedin.
Sabahtan beri ayva yedin diyorsun. Bak buraya kadar geldim. Bundan sonrasında umarım bitireyim. Bitirsem de puan alayım. Puan alırsam da üç puan alayım. üç puan alırsam da ee, ben birinci olabilir miyim Joker Palyaçosu?
Hayır olamazsın. Yani bugün birinci olursan puanın on üç olur ama Abuzi'nin on dört puanı var. Birinci sıraya yerleşemezsin.
Anladım ama en azından belki ikinci sıraya yerleşebilirim. Şurada geçersem yarış bitiyor galiba.
Hayır, orayı geçersen bitmiyor. Aşağıda hedef var. Hedefe inmen lazım. Arabayla ya da arabasız. <laughs> Sen arabada olmadığına göre arabayla inmen gerekecek.
Tamam o zaman şuradan kenardan dikkatli bir şekilde aşağı atlıyorum. Denize mi gidiyorum acaba?
Ben de bilmiyorum. Hop. Vay be, orada patlayabilirdi ha. Kırmızıya değmen lazım.
Tamam oraya gidiyorum işte gittim.
iki dakika elli üç saniyede tamamladı örümcek bebek. Araba nasıl dayandı anlamıyorum ya. yüz bin tane pervane vurmuştu halbuki.
on üç yarışta dört birincilik. İkincilik var mı? Yok. Üçüncülük var mı? Yok. Puan kaç? on iki. Peki birinci sırada mıyım? Hayır. Artık birinci sırada da değilim. Ha, bana yeni puanlar, yeni galibiyetler, yeni birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler lazım.
Karakelle ne diyorsun kendi kendine? Ne konuşuyorsun?
Kendimi motive etmeye çalışıyorum. Uzun zamandır birinci sıradaydım ama artık ikinci sıraya düştüm. Bana yeni başarılar lazım, başarılar.
Evet, bana da lazım o başarılardan ama olmuyor ya. Ne yapsak acaba?
Ben puan alır yine birinci sırayı kaparım ama işte neden kapamıyorum bilmiyorum. Dedeme de sordum. O da bilmiyor ya.
Dedenin dedesi biliyordur belki.
Dedemin dedesi rahmetli oldu.
Ha.
Ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Çok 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 dikkatli olacağım ve yarışı tamamlayacağım. Birinci olmam şart değil. İkinci de olur, üçüncü de olur. Vah tekerlek be.
Yok devenin nalı. Bu ne ya? Araba bir patladı, bir milyon tane araba çıktı oradan. Ne oluyor kardeşim? Benim gözlerim mi yanlış görüyor? Tamam, boş verelim. Venom yine puan alamadı işte. Hadi geçelim. Sıradaki yarışmacı Kara Panter. Kara Panter'in de benim gibi dokuz puanı var. İkimiz sonunculuğu paylaşıyoruz kardeş kardeş. <laughs> Kara Panter, sonunculuğa demir attık ikimiz ya. Kurtulamıyoruz oradan.
Evet Joker, bu yarışta ben seni geçeceğim. Sonuncu sen olarak kalacaksın.
Öyle diyorsun demek. <laughs> Hadi bakalım.
Tabi bu yarış parkuru çok da kolay bir parkura benzemiyor. Ayrıca seni geçeceğim dediğime bakma. Sadece içimden geçeni söylüyorum. Yani seni geçmek istiyorum. O yüzden yani.
Anlıyorum anlıyorum. Sen kafanı takma. <laughs> Aha. Kapısı koptu. Gidiyor mu? Gidiyor. Benim arabaya pervane bir vurdu. Hemen araba pert oldu ya. Gitmez oldu. Bunların arabasına bak, canavar gibi gidiyor hala. Bakalım şuradan atlayabilecek mi? Roketledi. Gidiyor. Geçecek mi ortasından? Aha. Aha. Üstünden geçti. İner mi oraya? Bak denize gidiyor. Roketledi. Nereye gidiyor ya? Geldiği yere geri gidiyor. <laughs> Kara Panter nereye gidiyorsun? Öbür tarafa gideceksin.
Denize düşmeyin dedim. Yine denize gidiyorum. Bir kere daha deneyeceğim. Olmadı bu.
Ne yaptın ya? <laughs> Benim çarptığım yere çarptı. Ama geri dönüp öyle çarptı. <laughs> Çok komik ya. Geçmiş olsun Kara Panter. Bugün de kimse duymuyor beni. Herkes denize düşünce.
İşte son yarışmacı geldi. Aynı zamanda şu an lider durumda Abuzi. Porsche dokuz yüz on sekizde yarışıyor. Bugünkü en yeni araba bu olsa gerek. Yani yeni model. Abuzi, liderliği kaptın. Bakalım devam ettirebilecek misin?
Bana ne derler biliyor musun sen? Ay çarptım. Bana eskiden şey derlerdi. Liderliği kapınca bırakmayan Abuzi. Süper Abuzi derlerdi hatta.
Ya tamam, sallama şimdi. Tamam, güzel yarıştın demek ki on dört puanı aldın. Tabii birinci oldun. Tabii bunda Venom'un ve çok puan alamayan benim ve diğer yarışmacıların da suçu var.
Ne demek suçu var? Ben güzel yarışıyorum, siz güzel yarışamıyorsunuz işte. Bu kadar basit olay.
Ben de onu diyorum işte. Biz de güzel yarışsaydık. Ee, sen şu an birinci sırada olamazdın.
Mesele o zaten. Siz güzel yarışamadınız. Ben güzel yarıştım. En çok puanı ben aldım.
Evet evet. Doğru diyorsun ya. Tekerden de geçti.
Şimdi şuradan şöyle bir ineyim de. Hop. Gördün mü nasıl indim? Bak buradan da böyle uçacağım. Gördün mü? Bugün de üç puan alırsam. Oo, siz bana <laughs> yetişirsiniz ama rüyanızda rüyanızda.
Bu kadar emin konuşma ya. Şimdi bir kaza yapacaksın, göreceksin gününü.
Bir Japon atasözü şöyle der. Haçıkı haçıkı bıçıkı çıkı çıkı bıçıkı ay ay ay. Of. Yani demiş ki Japonlar. Eh, ne demiş? Ee, ne demişti ya bu Japonlar? Çok şey diyorlar, ondan sonra karıştırıyorum.
Arabanın dışı sökülüyor ya. <laughs> Aha, bir çarpmadığın orası kalmıştı. Her yere çarptı. Araba hala gidebiliyor ama. Benimki pervane bir kere vurdu ya, bir kere vurdu. Araba yamuldu gitti. Abuzi yarışı bu gidişle tamamlayacak. Tabii o hedefe atlaması lazım. Aha, oradan da atladı.
Evet işte orası. Kafa üstü çakılacağım. Tam on ikiden vuracağım orayı. Geliyorum. Vay. on ikiden vuramadım. Ha şurada bitiyor yarış. Hadi hadi hadi. Hop işte bitti.
iki dakika on altı saniyede tamamladın Abuzi. Yine birinci oldun ya.
İşte bu. Biliyordum. Biliyordum şampiyon olacağımı biliyordum.
Şampiyon oldun demedik. Sadece birincisin şu an. Porsche'lerle yaptığımız bugünkü yarışı Abuzi kazandı arkadaşlar. Puanı on yediye çıkardı. Örümcek Bebek de ikinci oldu. Puanı on ikiye çıkardı. Venom'la Örümcek Bebek ikinci sırada şu an. Abuzi ile aralarında beş puan fark var. Abuzi çok büyük avantaj elde etti. Bakalım bundan sonraki yarışlarda neler olacak? Evet, tehlikeli yarışı seviyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yazın arkadaşlar. Hoşça kalın.